Ve elbette haftalardır gündemi meşgul eden, e, hepimizin de çok dikkatini çeken konulardan bir tanesi futboldaki bahis ve şike depreminden bahsediyoruz. Bu konuda bazı yeni gelişmeler yaşanıyor. Öte yandan dünyadaki örnekler ve olası cezalar da tabii merak konusu oluyor. Şu ana dek tutuklanan ya da hak mahrumiyeti cezası alan onlarca futbolcu var biliyorsunuz. Peki biraz böyle genele bakarsak eğer FIFA bu tarz durumlarda neler yapıyor, ne ölçüde müdahil olabiliyor ya da hangi alanlarda bir yetkisi yok, cezalara karışabiliyor mu mesela? Şimdi bu konuyu örnekleriyle birlikte ele alacağız. Sorularınız, yorumlarınız varsa lütfen sizler de programa gönderin. Ee, Şükrü Aksu hukukçu bizimle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz, merhabalar.
Günaydın Harika Hanım, yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii e, yüzlerimiz gülüyor e, usulen ama çok tatsız bir konu konuşuyoruz aslına bakarsanız. Şu anda e, ülkemizin reputasyonu açısından da spor konusunda çok böyle parlak günlerden maalesef geçmiyoruz. Keşke spor konuşurken hep böyle başarılarımızı aktarabilsek. Milli takımın ya da takımlarımızın Avrupa'daki başarılarını aktarabilsek ama maalesef şu an tatsız bir süreçten geçiyoruz. Şimdi izleyicilerimizle de konuştuk, dedik yani yurt içinde durum böyle, T F F kanadını takip ediyoruz, adli boyutunu takip ediyoruz ama bu işi böyle biraz daha genişletirsek FIFA bu tarz durumlarda ne yapıyor, ne yapamıyor? Ee, buna ilişkin arkadaşlarımız görsellerimizi hazırladı. Şöyle bir bakalım, üzerine konuşalım. Mesela FIFA, FIFA E, şike gibi durumlar söz konusu olduğunda doğrudan soruşturmalar açabiliyor ve e, maç sonucu iptali, puan silme, para cezası, uzun süreli ya da ömür boyu men cezaları, kulüplerin turnuvalardan atılması ve ulusal federasyonların cezalandırılması gibi yaptırımlar uygulayabiliyor. Peki ne yapamıyor? E, gözaltı, arama, el koyma gibi yetkileri yok. Günün sonunda bir polis teşkilatı ya da bir savcılıktan bahsetmiyoruz ama E, tabii oyuncuları aslında ağır cezalarla oyun dışına itebiliyor. Yani insanların futbol kariyerlerinin sonlandırılabilmesi adına da yetkili bir kurum bakarsanız. Ee, şöyle bir genele dönmeden önce şu geldiğimiz son durumu sizden bir değerlendirmenizi rica edelim. Hem Metehan Baltacı hem Mert Hakan Yandaş, iki büyük kulübün oyuncuları tutuklandı. Ee, geldiğimiz süreçte siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Harika Hanım, tabii öncelikle masumiyet karinesinin lekelenmeme hakkını ihlal etmemek gerekir ve bu noktada e, her ne kadar bu kişiler tutuklanmış olsa da ceza yargılaması içerisinde suçlarının kesin bir şekilde ispat edilmesi gerekecek. Bu suç da şike suçu ve bahis oynamak amacıyla şike suçunun işlendiğine dair bir takım iddialar söz konusu. Bahis oynamak için bunu yaptığınızda bu cezanın arttırıcı e, durumu söz konusu oluyor. Biliyorsunuz burada Türkiye Futbol Federasyonu aslında bahisle ilgili deprem yaratan bir takım açıklamalarda bulunmuştu ve e, disiplin kuruluna sevkler gerçekleştirmişti. Sonrasında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Antalya'da başlayan e, süreçle birlikte bir soruşturma yürüttüğünü, bu soruşturmayı da uzun zamandır yürüttüğünü birlikte görmüştük ve şike suçu ve teşvik primi suçu sebebiyle bir soruşturmayı başlatıp bunun içerisinde suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, yani kara para aklama ve bu e, suçların acaba bir örgüt faaliyetinde işlenip işlenmediği noktasında değerlendirmeler yapıyordu. Nitekim bununla ilgili de e, Mert Hakan Yandaş, Metehan Baltacı gibi e, birçok futbolcuyu da birçok e, kulüp yöneticisinde tutuklamış e, oldu. E, Sulh Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararla. Bir kere burada müsabaka sonucunu etkilemeye yönelik bir eylem olduğunu ve bu eylemin de e, altmış iki yirmi iki sayılı yasa kapsamında sekiz yıllık bir zaman aşımı olduğunu söylemek lazım. Yani sekiz yıl geriye gidebiliyorsunuz, daha öncesini göremiyorsunuz. Ancak disiplin talimatı kapsamında ise bir zaman aşımı durumu söz konusu değil. on yılda geriye gidip eğer böyle bir durum varsa futbolcu disiplin cezası ya da antrenöre, kulüp yöneticisine ceza verebiliyorsunuz. Bu noktada ben atılan adımların kıymetli olduğunu, değerli olduğunu, yürütülen soruşturmaların ve T F F'nin atmış olduğu adımların kıymetli ve değerli olduğunu görüyorum.
Hı hı.
Ee, eski bir futbolcu olarak, milli bir futbolcu olarak da bunların içinde bulunan birisi olarak da e, bu adımlar çok kıymetli. Ancak burada bir şey söylemeden edemeyeceğim. Bakın bu kanun çıktığında iki bin on bir yılında bu suçun, şike suçunun cezası beş ila on iki yıl arasında hapis cezasıydı. Şimdi sadece ülkemizde değil, dünyada da birçok kulüp, az sonra örneklerini de vereceğim size. Birçok kulüpte de bu tarz şike olaylarının kulüp bazında yapıldığında ne yazık ki gördük. Ee, şükürler olsun ki şu an kulüplerimize atfedilen bir durum söz konusu değil. Bu çok kıymetli.
Evet.
O yüzden futbolcuların yapmış olduğu eylemleri kulüplere teşmil ediyor olmak da çok doğru değil. Bu tarz beyanlardan da kaçınmak lazım.
Veya böyle bütün futbol ekosistemini de böyle zan altında bırakmak da doğru değil.
Ancak milyon euroların
Yani e, tabii ki yanlış yollara tevessül etmiş insanlar olabilir ki hala bir hüküm söz konusu değil.
değil, kesinlikle.
Bunun da altını çizelim. Siz de cümlenize başlarken söylediniz. Masumiyet karinesine e, özen göstermekte fayda var. Çünkü hep şimdi dediniz ki ben de eski bir futbolcuyum. Yani insanların kariyerlerini, e, emek verdikleri süreçleri lekelemeden konuşmak lazım. Doğru olmaz ama e, günün sonunda ilerleyen bir süreç var ve biz de potansiyel olarak işin nereye evrilebileceğini konuşuyoruz.
Kesinlikle.
E, o yüzden cümlenizi lütfen siz tamamlayın, ardından soralım. Yani FIFA nerede dahil olacak, olacak mı bu sürece?
Şimdi burada şu, şu çok kıymetli. Biz bu bahis olaylarıyla, şike olaylarıyla uğraşmak istiyorsak bir kere cezanın miktarlarını artırmak zorundayız. Aksi takdirde milyon euroların dönmüş olduğu bir sistemin içerisinde bir ila üç yıl arasında şike suçuna ceza verdiğinizde, bu sabit olması halinde en fazla bunu dört buçuk yıla çıkardığınızda bahis oynamak için ya da futbol ailesinden birisi yaptığında bununla yeterince uğraşmış olmuyorsunuz. Yapan kişiler şunu düşünüyorlar. Diyorlar ki ben milyon eurolar kazanıyorum. Bunu yapayım. Bir yıl, iki yıl maksimum yatarı olacak bir suç çünkü bu. E, ve bu, bu sayede hayatım kurt, kurtarılsın diye bakıyor. Dolayısıyla uğraşmak için samimi hareket etmek lazım ve kanun değişikliği gerekiyor. FIFA ve U E F A'nın devreye girebileceği şeyler için bir, uluslararası müsabakalarda şike suçunun işlenmiş olması gerekir.
Uluslararası müsabakalar, müsabakalarda bir şike suçu işlenmediyse, buna teşvik edilmediyse bu mümkün değil. Bakın bahislerle ilgili U E F A'nın Sport Radar diye bir sistemi var. Burada B F D S dediğimiz, B F D S dediğimiz e, bir sistem var. Bu sistem e, olağan dışı bahis e, hareketlerini tespit ediyor ve anında U E F A'ya bildirimde bulunuyor. Örneğin bir maç esnasında e, bir takım oyuncusunun e, on üçüncü dakikada kırmızı kart göreceğiyle ilgili o on birinci dakikada bir e, yoğun bir e, şey oynandı, e, bahis oynandı.
Hı hı.
Bunu bu sistem doğrudan bildiriyor. Bildirdikten sonra da bu, e, UEFA bununla ilgili araştırmalar yapıyor. Şimdi UEFA burada devletlerle birlikte çalışır, savcılık makamlarıyla birlikte çalışır. Ancak U E F A'nın devreye girebilmesi için, FIFA'nın devreye girebilmesi için bir, uluslararası müsabakalar, Şampiyonlar Ligi gibi, e, Dünya Kupası gibi, Avrupa Kupası gibi durumlar söz konusu olması lazım. Ya da e, elemeler gibi durumlar olması lazım. Diğer ihtimalde ise bir futbol federasyonu hangi ülke olursa olsun şike ile ilgili kendisine başvurular yapılmış olmasına rağmen, ihbarlar yapılmış olmasına rağmen gerekli soruşturmaları etkin ve etkili şekilde sürdürmüyorsa, bunun gereğini yerine getirmiyorsa işte UEFA ve FIFA o durumda devreye girerek o federasyona ve ilgili kulübe, kulüple ilgili kendi içinde bir soruşturma açıp cezalandırma yoluna gidebiliyor. Bunu nerede gördük biliyor musunuz? iki bin on sekiz yılında Arnavutluğun Skenderbeu diye bir takımı var. Bu takım on yıl boyunca ısrarlı bir şekilde şike suçunu işliyor. Birçok eylemde, sadece Avrupa Kupalarında değil kendi liglerinde de. Bununla ilgili e, Arnavutluk Federasyonu gerekli eylemleri yapmayınca UEFA bir soruşturma başlatıyor ve bu kulübü on yıl Avrupa Kupalarından ve bütün e, karşılaşmalardan men ediyor.
Peki.
İşte burada şu an, şu an için Türkiye Futbol Federasyonu...
Bir virgül koyabilir miyim Şükrü Bey? Çünkü çok önemli bir yere değindiniz.
Buyurun.
Geçtiğimiz günlerde T F F Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu da e, açıklamalar yapmıştı basına ve demişti ki orada, yani biz bu soruşturmayı yürütüyoruz. Kimsenin de gözünün yaşına bakmadan yürütüyoruz bu soruşturmayı ama bizden önceki yönetimler buna e, göz yummuş tarzı ifadeler kullandı. Yani günün sonunda açıklamanın oraya gideceği minvalinde örnekler kullandı. Şimdi FIFA'da eğer bu noktada dahil oluyorsa e, Türkiye Futbol Federasyonu'na yönelik, geçmişe yönelik bir soruşturma yürüyebilir mi?
Şöyle söyleyeyim. E, burası yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun yapmış olduğu incelemeler bir iç soruşturma ve iç soruşturma sonrasında Tahkim Kurulu tarafından en son verilen kararlar kesin nitelikte. Ee, daha öncesinde yani Sayın e, Hacı Osmanoğlu'nun bu açıklaması e, tehlikeli bir açıklama, problemli bir açıklama. Çünkü bir probleme ışık tutarken bir taraftan başka bir ayıp da tabii ortaya çıkmış oluyor. Ama şunu da söylemek lazım. Futbol ailesinin kıyısından köşesinden geçen kişiler de e, bu tarz operasyonların yapılması gerektiğini hep biliyor. Dolayısıyla T F F'nin yapmış olduğu, atmış olduğu adımlar çok kıymetli. Burada somut bir takım veriler, somut bir takım deliller ortaya çıkar. Bunlar o, o dönemdeki federasyona gelip federasyon bunlarla ilgili sümen altı etme işlemleri gerçekleştirdiyse Bununla ilgili somut veriler ortaya çıkar ise o takdirde UEFA ve FIFA devreye girebilir. Ancak burada bunlar ortada yok ise e, sadece söylemle UEFA ya da FIFA hareket etmez. Burada en önemli şeylerden bir tanesi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yürütmüş olduğu soruşturma sonrasında eğer yeni detaylar ortaya çıkar, zaman aşımı süreleri içerisinde suç işleyen kişiler olur ve bunlar cezalandırılırsa o takdirde T F F devreye girip gerekli adımları atmaz, disiplin soruşturmalarını yürütmezse ancak bu durumda bu, bu durum, bu olaylar söz konusu olabilir. FIFA ve UEFA karışabilir ancak
Bildirim yükümlülüğü var mı yeni yönetimin?
UEFA'ya FIFA'ya mı?
Evet. Yani bizden önceki yönetimler buna e, ihbar almalarına rağmen e, şimdi öyle diyor ya Sayın Hacı Osmanoğlu, yani burada e, önceki yönetimlerin de buna fazla hani eğilmediklerini görüyoruz gibi ifadeler kullanıyor ya.
Tabii ki. Yani siz
O zaman yeni gelen yönetimin de aslında onları bildirim yükümlülüğü var mı?
şimdi bir kere e, bu kendi ülkemiz içerisinde var olan bir soruşturma olduğu için ilk bildireceği makam öncelikle ilgili savcılık makamları, ilgili e, kamu kurumları.
Hı hı.
Daha sonrasında bunun uluslararası boyutuna tekabül eden bir durum söz konusu ise, yani uluslararası karşılaşmaları da etki edecek bir durum söz konusu ise bunu zaten doğrudan bildirmekle mükellef. Ama bu şu demek değil. E, herhangi bir futbol kulübü ya da herhangi bir futbol ailesindeki bir kişi de U E F A'ya e, mail sistemleri üzerinden ya da FIFA'ya e, olaylarla ilgili bildirimde bulunabilir.
Hmm.
Yani bunu sadece T F F değil,
Yani tek başına bu T F F'nin sorumluluğunda değil diyorsunuz.
sorumluluğunda değil. Evet, T F F kendi iç soruşturmasını yürütmek, etik kurulu e, vasıtasıyla, Profesyonel Futbol Disiplini Kurulu vasıtasıyla gerekli adımları atmak, e, hukuk müşavirliğinin bu noktada gerekli çalışmaları yapması ve tahkim kurulunun verecek kesin kararla birlikte bu adımları yürütmesi gerekiyor. Suç teşkil eden eylemler varsa Cumhuriyet Başsavcılığı da bu noktada gerekli adımları atması gerekiyor. Bakın T F F'nin kendi talimatlarında şu yazıyor.
Peki.
Biz herhangi bir kurumdan bilgi ve evrak istediğimizde bunu bildirmek zorunda diye. O yüzden bahis şirketlerinin bazılarını biliyorsunuz siz de e, takip ettiniz. Bilgi vermediğini gördünüz. Bununla ilgili para cezalarının da kesilebileceği e, bir takım yaptırımlar e, kanunlarda da yer alıyor.
Peki şimdi az önce e, siz demiştiniz ki bazı örnekleri var bunların dünya genelinde.
Hı hı.
Arkadaşlarımız da hazırladılar onların görsellerini. Mesela Zimbabwe milli takımı ve Asya turlarında, bir de sanıyorum Güney Kore'de benzer örnekler yaşanmış ve bu benzer örnekler neticesinde de e, kişilerin e, ülkeleri içinde ceza alan futbolcuların uluslararası camiada komple ban yedikleri, yani komple yasaklandıkları, e, hiçbir uluslararası e, platformda da futbolculuk yapamadıkları gibi örnekler var. Yani zaten günün sonuna baktığımızda FIFA'nın buradaki yetkisi sizden de anladığımız kadarıyla e, yurt içinde verilen cezaları uluslararası alana taşıma gibi bir durum söz konusu oluyor. E, Zimbabwe'de de Zimbabwe milli takımının Asya'da oynadığı hazırlık maçlarında bilerek kaybettiği iddiaları vardı. FIFA bu konuyu ele alıyor ve seksen futbolcuya ceza veriliyor. Günün sonunda E, Zimbabwe'de ceza alan seksen futbolcu FIFA tarafından da verilen ceza ile uluslararası alanda yasaklanmış oluyorlar. Bir de Güney Kore'yi getirelim ekranlara. Güney Kore'de ne oldu ne bitti ona da bakalım şimdi birlikte. Ee, yine benzer durumlar iki bin on Dünya Kupası öncesinde Güney Afrika'da oynanan hazırlık maçlarında şike iddiasına FIFA doğrudan müdahil oluyor ve Güney Afrika e, Futbol Federasyonu yetkilisi tüm dünyada futboldan altı yıl men ediliyor. Burası da önemli. Ben sanıyorum az önce istemeden Güney Kore dedim. Ha, Güney Kore'de vardı, doğru. İtalya'da ve Güney Kore'de de dediğimiz gibi benzer durumlar söz konusu olmuş. Orada da tarihler iki bin on üçü e, gösterdiğinde gerçekleşiyor. E, şu da son sorum olsun tabii size. Günün sonunda bizde hüküm süreci tamamlandığında e, oyuncularımız uluslararası olarak da e, artık bu süreçlerden maalesef nasiplerini alacaklar mı?
Tabii şimdi bir şike soruşturmasıyla
Yani maalesef derken bu arada her şey yanlış anlaşılmaya da çok müsait ya bu futbol ekosistemi. O yüzden onu da açıklayayım. Yani günün sonunda üzücü süreçler, yani şu açıdan e, hatadır, suçtur, artık nasıl değerlendirilirse günün sonunda hukuk e, mercileri bu kararları verecek ama ben uluslararası reputasyonumuz açısından söyledim. Buyurun.
Tabii futbolda harikanın önemli olan fair play ruhunu ayakta tutmak, e, futbolun ahlaki kısmını, e, hakkıyla mücadele eden kişilerin bu mücadelesini taçlandırmak gerekir. Bunun içerisinde eğer ahlaksızlık yapan varsa, buna şaibe karıştırmaya çalışan kişiler varsa e, bunun gereğini de ilgili makamlar e, yapmak zorundadır. E, şike soruşturması sonucunda bir kamu davası açılır ve burada bir şike suçu sabit görülürse e, tabii ki futbolcuların e, artık e, futbolla ilgili olan bütün e, ilişkileri sona erecek. Çünkü futbol disiplin talimatı sürekli hak mahrumiyetinin söz konusu olacağını söylüyor buradaki yöneticiler futbolcularla ilgili ve bu durumda artık Türkiye liglerinde herhangi bir şekilde top oynayamayacaklarını ve durumunda UEFA FIFA'ya bildireceğini ortaya çıkarmış oluyor. Bu noktada tabii ki üzücü. Ancak dediğim gibi bunu güzide futbol kulüplerimize teşvik edecek şekilde beyanlarda bulunmamak gerekir. Şu anda T F F kendi iç soruşturmasını yürütüyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı kendi soruşturmasını yürütüyor. Etkin ve etkili bir soruşturma olduğunu şu aşamada görüyoruz. UEFA ve FIFA'nın şu an karışacağı bir süreç söz konusu değil. Yargılama bekleyip bakalım sonunda ne olacak bunu görüp ona göre doğru yorumda bulunmak sağlıklı olacaktır.